Hayal edin. Belki de milyonlarca dolar değerindeki olağanüstü hazineleri sırf bir rastlantı sonucu buluyorsunuz. Bu eşsiz değerler en beklenmedik köşelerde, en umulmadık anlarda karşımıza çıkar. Arkeologlar ve kaşiflerin bile sürekli olarak bu türden gizli servetlerin peşine düştüğünü düşünün. İşte sizlerle paylaşacağımız bu video serüveninde terk edilmiş alanlardan çıkarılmış dokuz büyülü hazineye dikkatlice bir göz atacağız. Bu keşfe bizimle çıkmaya hazır mısınız? Battaniye ile gelen servet. Kaliforniya'nın sakinlerinden Loren Kritzer, hayalini bile aşan bir aile hatırasını keşfetti. Loren, iki bin yedi yılında talihsiz bir trafik kazası geçirdi ve ne yazık ki bir bacağını yitirdi. Ayda sadece iki yüz dolarlık engelli maaşıyla hayatını sürdürüyordu. Ancak kaderin cilvesi antika tanıtım turunda bir battaniyeyle karşılaştığında döndü. Karşılaştığı battaniyenin değeri yarım milyon dolardı ve bu ona kendi dolabında benzer bir battaniye olduğunu hatırlattı. Bu dolaptaki battaniye büyükannesinden kalmaydı ve bin sekiz yüzlü yıllardan kalma bir Navajo battaniyesiydi. Yavru kedilerin doğumunda kullanılmıştı. Dolabından battaniyeyi çıkarıp annesine bu durumu ve hızlıca para kazanma planını anlattı. Böyle sıradan görünen bir battaniyenin bu derece değerli olabileceğini kim tahmin edebilirdi ki? Annesi bu battaniye için kimse on dolar bile ödeyemez diye düşünüyordu. Ancak herkesi şaşırtacak şekilde bu battaniye altı ay sonra Kaliforniya'da yapılan bir açık artırmada tam bir buçuk milyon dolara satıldı. bir milyon beş yüz bin dolar. Tebrikler efendim. Loren için bu açık artırma hayatında yeni bir başlangıç yapabilme fırsatı sundu. Kazandığı paranın bir kısmını hisse senetleri ve ev tahvillerine yatırdı. Bir otomobil ve iki ev satın aldı ve bu nadir meblağ uzun bir süre boyunca rahat bir yaşam sürdürmesini sağladı. Antik Maya eserleri. New York'ta bir temizlik görevlisi olan Nick DiMola, hem ev hem de stüdyo olarak kullanılan bir mekanı temizlerken hiç beklemediği bir hazineyle karşılaştı. DiMola'nın çalıştığı Ridgewood Temizlik Şirketi geçmişte Clinton Hill adlı sanatçının yaşadığı bir New York dairesini temizlemek üzere görevlendirilmişti. Hill, tüm mal varlığını uzun yıllar birliktelik yaşadığı partnerine bırakmıştı. Ancak ne yazık ki bu partner Hill'in vefatından sadece birkaç ay sonra hayatını kaybetmişti. Çiftin yakınları, stüdyoda bulunan değerli eşyaların gelirini sağlamak amacıyla kar amacı gütmeyen bir vakıf kurmayı planladılar. Hill'in mülkünün temizlenmesi için DiMola'ya tahmini olarak dört bin beş yüz dolar ödeme yapılacaktı. Daireden çıkan eşyaları toplarken DiMola eski bir varil buldu. DiMola bu eski varili kamyonuna taşıttı ve ardından varili yaklaşık beş yıl boyunca bekleyeceği depoya götürdü. Farkında olmadan varilin içinde neredeyse iki bin yaşında olduğu düşünülen antik kil heykeller ve diğer sanat eserleri saklıydı. Bir gün DiMola, varilin içindekiler hakkında daha fazla bilgi edinmek için araştırma yapmaya karar verdi ve bulduğu bazı eserleri değerlendirmesi için bir antika sanat uzmanına götürdü.
Yapılan incelemeler sonucunda bu eserlerin binlerce dolar değerinde olduğu ortaya çıktı. Aslında bazı eserlerin kökeni Meksika'daki Maya medeniyetine kadar uzanıyordu. Toplam değeri yaklaşık on altı bin beş yüz dolar olan eserler arasında kurban ritüellerinde kullanıldığı düşünülen bin dolarlık bir taş balta da bulunmaktaydı. Çanak çömlek, Dimula'nın ilgisini çeken bir konu olmasa da eserleri bulduğu yere geri bırakmayı düşündü. Ancak biraz daha düşününce bu eserleri satmanın veya insanların görebileceği bir müzede sergilemenin daha iyi bir fikir olduğuna karar verdi. bin dokuz yüz elli altı Ford Thunderbird. Klasik veya vintage otomobiller nadir ve özel olmalarından ötürü değerlidirler. Michigan'da isimlerini saklama kararları alan bir aile yaklaşık otuz yıldır dokunulmamış bir araba koleksiyonunu keşfetti. yirmi sekiz adet Thunderbird model arabadan oluşan bu koleksiyon aileyi hayrete düşürdü. Bu araçlardan her birinin değeri yirmi yedi bin dolardan fazlaydı. Arabalar daha sonra iki bin on altı yılında müzayedeye çıkarılarak toplamda üç yüz bin dolara satışa sunuldu. Müzayede uzmanları aileyle bir restoranda buluştu ve daha sonra aile onları bu otomobillerin saklandığı mülke götürdü. Koleksiyon bir bin dokuz yüz otuz iki yapımı olan Ford Model B ve bin dokuz yüz seksen yedi model bir Chevy Silverado kamyonet dahil olmak üzere birçok eski model aracı barındırıyordu. Tüm bu koleksiyon otuz yedi bin doları aşan fiyata satıldı. Repocast nokta com'un C E O'su Scott Miedema'ya göre bu otomobillerin bulunduğu alan bir reality televizyon programı setini andırıyordu. Çünkü bu otomobillerin çoğu son derece nadirdi. Bu otomobiller daha sonra Wayland'deki bir galeriye yerleştirildi ve burada müzayedeye çıkarıldı. Koleksiyonda bulunan ve bir kaza sonrası arka bahçeye çekilen bin dokuz yüz elli altı model Ford Thunderbird beş bin dolardan fazla bir fiyata satıldı. Bu araç belki de bir zamanlar bir Hollywood ünlüsüne aitti. Otomobil şimdi tamamen restore edildi ve tekrar yola çıktı. otuz yılı aşkın bir süredir kullanılmayan bu araçlar satıldığında aile yarım milyon doların üzerinde bir gelir elde etti. Milyonlarca dolar değerindeki sanat eserleri. Connecticut'ta yaşayan soyut dışavurumcu bir sanatçı olan Francis Hines, iki bin on altı yılında aramızdan ayrıldığında ahırını stüdyosu olarak kullanmış ve burada büyük bir sanat eseri koleksiyonunu bırakmıştı. Bununla birlikte koleksiyonun varlığı bir yıl boyunca keşfedilmedi. Bir yıl sonra Connecticut'tan Jared Whipple adında bir tamirci koleksiyonu buldu. Whipple eserleri bulduğunda onları Cadılar Bayramı dekorasyon olarak kullanmayı düşünüyordu. Çünkü bu eserler ona sadece birer çöp gibi görünmüştü. Fakat Whipple bu eserlerin ünlü sanatçı Francis Hines tarafından yaratıldığını ve milyonlarca dolar değerinde olduğunu bilmiyordu. Koleksiyonu incelediğinde bin dokuz yüz altmış bir tarihli bir tuval üzerine Francis Matson Hines'ın tam adının yazıldığını fark etti. Bu bulgu Whipple'ın sanatçı hakkında daha geniş çaplı bir araştırma yapmasına ve sonuç olarak ölen sanatçının ailesiyle iletişime geçmesine yol açtı.
Whipple eserlerin değerini anladıktan sonra aileden eserleri koruma izni aldı. Bu koleksiyon yedi yüz otuz bin metrelik bir sentetik kumaşla sarılmıştı. Hines'ın eski sanat simsarı olan Muldoon Elgar şimdi emekli olarak San Francisco'da yaşıyordu ve Whipple'ı diğer sanatçılarla tanıştırdı. Bu tanıdıkları arasında sanat tarihçisi Peter Hastings Falk da vardı. Falk, Hines'ın kullanmış olduğu bu sarım tekniğinin Christo ve Jean-Claude tarafından popüler hale getirilen bir yöntem olduğunu belirtti. Whipple'ın kurtardığı eserlerin tam sayısı belirsiz olsa da sanat dünyasına dair kaynaklar bazılarını sakladığını belirtiyor. Artnet'e göre bu tablolardan her biri on iki bin ila yirmi bin dolar arasında bir değere sahipken çizimlerin her biri ise dört bin beş yüz dolara satılabilirdi. Tüm bu koleksiyonun toplam değeri milyonlarca dolara ulaşıyordu. Bu maceranın sonunda Whipple, Hines'ın adını sanat tarihine altın harflerle yazdırmaya karar vermişti. Bodrum'daki çizgi romanlar. Michael Rohrer, halasının Virginia'daki evini temizlerken bir bodrumun derinliklerinde bekleyen bir hazine buldu. Bir çizgi roman koleksiyonu. Bu koleksiyon amcası Billy'e aitti ve ne yazık ki bin dokuz yüz doksan dört yılında altmış altı yaşında hayatını kaybedene kadar bu koleksiyonun varlığından hiç bahsetmemişti. üç yüz kırk beş adet çizgi roman ve kitap bodrumdaki dolapta özenle istiflenmişti. Bu koleksiyon Overstreet'in yayınladığı çizgi romanların altın çağı fiyat listesinin ilk yüz eserinden tam kırk dört tanesini içeriyordu. Çizgi romanların altın çağı bin dokuz yüz otuzların sonundan bin dokuz yüz kırkların sonuna kadar olan dönemi ifade eder. Bu dönem çizgi roman endüstrisinin en üretken ve en değerli zamanlarını temsil eder. Koleksiyonda Kaptan Amerika'nın ikinci sayısı gibi değerli eserler ve Detective Comics'in yirmi yedinci sayısı gibi önemli çizgi romanlar vardı. Koleksiyonun değerini araştırdığında Rohrer amcasının çizgi roman dünyasının en değerli eserlerinden bazılarını satın almış olduğunu keşfetti. Koleksiyonun en önemli çizgi romanları bin dokuz yüz otuz sekiz ile bin dokuz yüz kırk bir yılları arasında yayınlanan eserlerdi. Bu, Billy'nin çocukken bile olağanüstü bir zevke sahip olduğunu gösteriyordu. Bu inanılmaz nadir eserler iki bin on iki yılında New York'ta düzenlenen bir açık artırmada satışa sunulduğunda tam üç buçuk milyon dolara satıldı. Örneğin Batman'in çıkışını konu alan Detective Comics'in yirmi yedinci sayısı beş yüz yirmi üç bin dolara alıcı buldu. Superman'in ilk ortaya çıkışını anlatan bin dokuz yüz otuz sekiz tarihli Action Comics'in birinci sayısı iki yüz doksan dokuz bin dolara ve bin dokuz yüz kırk tarihli Batman'in birinci sayısı da iki yüz yetmiş beş bin dolara satıldı. Bu eserler gerçekten paha biçilemez birer hazineydi ve tüm bu zaman boyunca bir bodrum dolabında saklanıyordu.
Sroda Hazinesi. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Polonya'nın Środa Śląska kasabasında beklenmedik bir keşif yapan bir inşaat işçisi, tarih sahnesine ışık tutan eşsiz bir hazine buldu. İlk başta işçi karşısına çıkan metal objenin sıradan birkaç süt şişesi kapağı olduğunu düşündü. Ancak bu metal obje bin yıllık bir hazineyi gizliyordu. İşçi küreyi bir metal objeye çevirdiğinde altın ve gümüş sikkeler ve değerli mücevherlerle dolu bir sandığın kapısını aralamış oldu. Bu hazine on dördüncü yüzyıla tarihlenen ve tahmini değeri yedi milyon dolar olan bir dizi altın sikke, gümüş sikke ve bir altın tacı içeriyordu. dört binden fazla altın sikke Prag ve diğer yerlerde basılmıştı. Bu eşsiz hazinenin ortaya çıkışı bölge halkını bir altın avına sürükledi. İnsanlar ellerine geçen her parçayı almaya çalıştılar. Ancak polis hemen harekete geçerek bu değerli hazineyi koruma altına aldı ve bölgedeki her evi delik delik aradı. Bu aramalar sonucunda daha fazla sikke bulundu. Polonya hükümeti hazineyi bulan kişilere satın alma teklifi yaptı ve ayrıca sikkelerin kökenini belirlemek için bir arkeolog görevlendirildi. Daha fazla parça bulundu. Altın sikkelerin yanı sıra broş ve kolye ucu gibi değerli eşyalar da keşfedildi. Ancak hazinenin en değerli parçası olan altın taç, tarihçilerin bu hazineyi bin üç yüz kırklara kadar tarihlendirmesine yardımcı oldu. Bu hazine aslında bir dizi eşyasını rehin olarak bırakan Lüksemburg Hanedanı İmparatoru dördüncü Charles'a aitti. Bu eşyalar Sroda'daki bir Yahudi bankacıya bırakılmıştı. Ancak vebanın ardından bankacının izi kayboldu. Yüzlerce yıl boyunca saklanan bu hazine sonunda tekrar gün yüzüne çıktı. Her ne kadar bu hikaye fantastik ve mantıksız gibi görünse de bu gerçekten yaşanmış bir olaydır. Bronz çağından kalma bir kılıç. Bu paslı görünümlü kılıcı görüyor musunuz? Pek çok kişi ilk bakışta sadece görüntüsünü değerlendirebilir ve onu değersiz bir nesne olarak görebilir. Ancak bu kılıç milattan önce altı yüz ila sekiz yüz yıllar arasına tarihlenen bir döneme ait ve bin dokuz yüz altmış beş yılında Kuzey İrlanda'da bir nehir kenarında balık avlarken bir çiftçi tarafından bulunmuş. Kılıcı ilk bulduğunda çiftçi üzerinde herhangi bir belirgin işaret bulamamış ve kılıcı çiftliğindeki bir kulübede bulunan eski alet kutusuna atmış. Bu kadim kılıç tam elli yıl boyunca bu kutuda unutulmuş. iki bin on yedi yılına gelindiğinde çiftçi kardeşi Maurice'le birlikte savaş, tuğla ve köprüler projesinde daha aktif bir rol almaya başlamış. Bu proje bin beş yüz doksan dört yılında Arni Nehri'nde meydana gelen savaşın tam yerini araştırmayı hedefliyordu. Bu savaşın tam yerini belirlemeye çalışırken çiftçi bir zamanlar bulduğu ve unuttuğu paslı kılıcı hatırladı ve onu kulübeden geri aldı. Uzmanların yaptığı inceleme sonucunda bu paslı kılıç değeri paha biçilemez olan iki bin altı yüz yıllık bir eser çıktı.
Bir arkeoloğa göre Tunç çağından kalan bu tür bir eser genellikle her yirmi beş yılda bir ortaya çıkar. Çiftçi kendi keşfinin yerel halk için büyük bir önem taşıdığını düşünmekteydi. Ayrıca bu tür eserlerin üretiminin zor olduğu ve yüzlerce yıl boyunca ayakta kalabildiği gerçeği bu buluşu daha da değerli kılıyordu. Bulunan bu nadir kılıcın bir savaşçıya ait olduğu ve nehre atılmadan önce kasıtlı olarak kırıldığı düşünülüyor. Bu değerli kılıç tüm halkın görebilmesi için yerel bir müzeye sergilenmek üzere taşındı. bin dokuz yüz otuzlardan kalan nadir para. Bir temizlik şirketi çalışanı olan kadın, temizlediği bir evin halıları altında bin dokuz yüz otuzlara ait nadir bulunan bir Avustralya parası bulmuş. Kadın ve temizlik ekibi istifçi ev sahibinin evini düzenlerken bu paslı ve eski bozuk parayı ve bin dokuz yüz otuzlardan kalan bazı gazete parçaları içinde fark etmiş. Kadın TikTok'ta paylaştığı bir videoda bulduğu paranın üzerinde araştırma yaptığını ve paranın yaklaşık kırk bin dolar değerinde olabileceğini belirtmiş. Yahoo News'teki bir makaleye göre bin dokuz yüz otuzlara ait olan bir bozuk para iki bin yirmi iki yılında yapılan bir açık artırmada elli dokuz bin dolardan fazla bir fiyata satılmış. Dahası iki bin on dokuz yılında bin dokuz yüz otuzlardan kalan bir başka son derece nadir bozuk para bir nokta on beş milyon dolara satılmış. Kadının videoları izleyenlerden birçok yorum almış. Birçok kişi kadını bulduğu parayı kendisi için saklamakla suçlarken kadın bulduklarını ev sahibine iade ettiğini belirtmiş. Kadın bulduğu paranın başka birinin evinde bulunduğu için bunların sahip olduğu bir durum olmadığını vurgulamış. Bu paraların Avustralya'da nadir olduğu belirtiliyor. Çünkü bu tip bozuk paraların sadece yaklaşık bin beş yüz adedi bin dokuz yüz otuzda Büyük Buhran'ın başlangıcında piyasaya sürülmüş. Paranın üzerinde Kraliçe ikinci Elizabeth'in büyük babası olan Kral beşinci George'un portresi bulunuyor. Avustralya Yayın Kurumu A B C, mevcut tüm Avustralya madeni paraları arasında bu bakır kuruşların en düşük basım adedine sahip olduğunu ve aslında piyasada olmaması gereken paralar olduğunu belirtmiş. Aslında bu bin beş yüz adet bozuk para bin dokuz yüz otuz birde dolaşımda daha fazla para bulunmasını sağlamak amacıyla piyasaya sürülmüş. Bu paralar bin dokuz yüz otuzlarda aşamalı olarak dolaşımdan kaldırılmış ve bu noktada koleksiyonerler bin dokuz yüz otuzda üretilen bu kuruşun nadir olduğunu anlamışlar.